Tağut Mustafa Kemal, diktatörlüğünün ilk zamanlarında hocaları ortadan kaldırmayı hedeflemişti. Tamamıyla bu işi başaramayacağını anlayınca başka bir taktik uyguladı. Kendi anlayışına uygun din adamları yetiştirmek ve görevlendirmek üzere Diyanet Kurumu'nu kurdu. Bu tip taktikler asırlarca tağutlar tarafından uygulana gelmiştir. Mustafa Kemal'in amacı, dini vicdanlara hapsettirip laik devlete karşı gelinmesini önlemekti. Bu konuda Mustafa Kemal Atatürk üzerine kitaplar yazan İngiliz yazar Andrew Mango, Atatürk adlı bir belgeselde yer alan röportajında şunları söylemekteydi.
Herhangi bir şekilde, herhangi bir yerde dini vecibelerin yerine getirilmesini engellemedi.
He did not in any way stop the practice of religion anywhere in the country. He didn't mind what people believed, whether they went to mosque or not, provided they did not undermine the secular state.
İnsanların neye inandığı onun için önemli değildi. Onun için camiye gidip gitmemeleri, laik devlete karşı gelmedikleri sürece fark etmiyordu.
Mustafa Kemal, Diyanet görevlileri aracılığıyla dini kontrol altında tutmayı amaçladı. Diyanet imamlarının görevi özellikle laik sistemi tehdit eden ayetleri ve hakiki din anlayışını insanlardan saklamak oldu. Bunun için maaş aldılar. Tağuttan, Allah'ın hükümlerinden bahseden ayetleri okumadılar. Laik sistem aleyhine demeçlerden kaçındılar. Kısacası, sistemin okunmasını istemediği ayetleri gizleyip milleti uyuttular.
İndirdiğimiz delilleri, emirleri ve doğru yolu gösteren ayetleri insanlara kitapta açıkça bildirdikten sonra hakikati gizleyenler ve onları yürürlükten kaldırmaya çalışanlar var ya, işte onlara hem Allah lanet eder, hem de bütün lanet edebilenler lanet eder. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi gizleyip de onu elde edeceği dünyalık birkaç paraya satanlar var ya, işte onlar gizledikleri veya suskunluklarının karşılığında aldıklarıyla karınlarına ateşten başka bir şey doldurmayacaklar. Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz, onları temize de çıkarmaz. Onlara acıklı bir azap vardır.
Tağutlar kendilerini meşru gösterip halkı uyutmak amacıyla zaman zaman dini propaganda yaparlar. Çünkü dine saldırı dozajını iyi ayarlamazlarsa halk uyanıp bunları devirebilir. İşte bu korku onları bazı dini eylemler yapmaya sevk eder. Aynen şu örnekte olduğu gibi.
Beş altı aydır tuhaf, hükümet dindar görünmeye çalışıyor. Cami tamir ediyorlar. Ramazan hazırlıklarına emirler veriyorlar. Galiba bu meseleden halkın nefretini görüyor, korkuyorlar. Böyle propagandaya ihtiyaç hissediyorlar.
Tağut Mustafa Kemal'in bir başka icraatı ise Kur'an'ı tercüme ettirmesiydi. Oysa bunu İslam'a hizmet için değil, başka bir amaç için yapıyordu.
Arap oğlunun yavelerini, yani saçma sapan sözlerini Türk oğullarına öğretmek için Kur'an'ı Türkçe'ye çevirttireceğim. Ve böylece de okutacağım. Ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler.
Evet, Mustafa Kemal'e göre haşa, Kur'an Hazreti Muhammed'in saçma sapan sözleriydi ve Türkler bu kitapla aldanmamalıydı. Bütün bu eylemleriyle Allah'a ve İslam'a karşı düşmanlık yapan bu herif, maalesef yıllardır bazı insanlar tarafından hem takip edilmekte hem de putlaştırılmaktadır.
Onlara Allah'ın indirdiğine, Kur'an'a uyun denildiği zaman onlar, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulunduğumuz ve öğrettikleri yola uyarız dediler. Peki ataları bir şeyin İslam'a uyup uymadığını düşünemeyen ve doğru yolu bulamayan sapık yolun yolcusu kimseler olsalar da mı onlara uyacaklardı?